YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel bulaşık makinesi C L hatası nedir ve nasıl çözüm ulaştırılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Vestel bulaşık makinesi C L kodu bir hata belirtisi değildir. Koruma amaçlı bir koddur ve siz devreye sokmadığınız sürece de böyle bir kodu ekranda göremezsiniz. Yani C L hatası aslında bir hata mesajı değil de e, uyarı e, ne diyelim e, olarak karşımıza gelmekte. E, çocuk modunun aktif olduğunu bizlere göstermektedir. Eğer e, çocuk e, modunu e, kapattığınız takdirde bu C L'yi e, artık ekranda işte hata olarak ya da başka bir uyarı şeklinde e, görmeyeceksiniz. Dediğimiz gibi e, çocuk modunu e, kapattıktan sonra C L hatası hala ekrana görünmeye devam ederse Vestel bulaşık makinesinin yetkili servislerinden konuyla ilgili destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.